Merhaba doktor hanım. Hoş geldiniz, merhaba. Nesi var bakalım bu güzelliğin? Nesi mi var? Ne diyeyim yani? Geceleyin hep elleri buz gibi oluyor. Verdiğim ilaçları içmiyor. Verdiğim yemekleri yemiyor. Bir de ben uyurken o ağlıyor yani. Ateşini hiç kontrol ettiniz mi? Bir kez kontrol ettim. O da ya iyiydi. Sonradan artmış olabilir. Getir koy bakalım şöyle. Bir bakalım nesi varmış nesi yokmuş. İyi olacak mı acaba doktor hanım? Yazdığınız ilacın ismi ne acaba? Sorabilir miyim doktor hanım? Yazdığım ilacın ismi Teşekkür. Aa, böyle bir ilaç olur mu doktor hanım? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Teşekkür her şeyin ilacıdır. Keşke herkes teşekkür etmeyi bilse. Aa, evet doğru söylüyorsunuz doktor hanım. Teşekkür insanları iyileştiren bir ilaçtır. Teşekkür ederim Allah'ım.